Hocam nasıl uzmanlaşma tercihe bağlı mı? Yani diş hekimi olarak mezun oldum, diplomamı aldım, tercihim benim diyelim ki çene cerrahı olmak.
Şöyle,
O zaman mı doktor yapıyorum? Ama yok istemiyorum, diş hekimi oluyorum.
tabii ki şöyle, zaten siz eğitim sırasında hangi branşa yatkın olduğunuzu görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani e, uzmanlık yapmak isteyen çocuklarımız bunu hissediyor.
Ne gibi uzmanlıklar var hocam? Çok bilmiyoruz hani o yüzden soruyorum.
Malum şu tellerin takıldığı ortodontiyle başlayalım.
Diş hekimliği.
Şimdi cerrah olarak konuşuyorum ama tabii e, ortodonti protez uzmanlık oldu.
Ortodonti var.
Yani kron köprü protezi tek tek dişlerin yapılması veya total protezler bütün dişler diye ayırıyoruz ama şimdi tabii dental implantoloji çıktı biliyorsunuz.
Hmm.
Onun üzerine full e, seramik protezler yapılmaya başlandı. İşte gelir getiren kısmı diş hekimliğinin o sorularınız arasında olacak ileri dönemlerde tabii ki.
Hmm. Evet.
E, artı diş radyolojisi bir uzmanlık, çocuk diş hekimliği bir uzmanlık, diş eti hastalıkları bir uzmanlık. Yani bizim uzmanlık branşlarımız sekiz tane branşımız var.
Var.
Ki hepsi birbirinden değerli branşlar.
Var yani.
Tabii ki var.
Doktora için e, normal sınava giriyoruz değil mi?
DUS'la şu anda tabii doktora sınavı da ayrı bir sınav var ama e, DUS'tan uzmanlık sınavı da şu anda veriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir merkezi bir sınava giriyor çocuklarımız. Bununla uzman da olabiliyorlar. Uzmanlığın üzerine tez de yapabilirler.
Hı hı.
Ama e, genellikle tez yapıp yani tez yapan arkadaşlarımız uzman olup o, çıkıp ben uzman olarak mesleğime devam edeceğim, akademik hayata devam etmeyeceğimi tercih ediyor daha çok.
Anladım.
Ama doktora yapan arkadaşlarımız e, üniversitede kalıp akademik hayata devam ediyorlar. Ama e, kliniklerdeki kendi mesleki hayatlarını da sürdürüyorlar yani.